Rengarenk patlamış mısır. Anta. Bana bak. Yağmur yağıyor. Bu yeni video yapamayacağımız anlamına geliyor. Evet. Bu yüzden şikayet etme Anta, tamam mı? Bunu anlamalısın. Yağmur rahmettir. Değil mi Anta? Ah, yoksa sen aç mısın Anta? Ben de öyleyim. <laughs> Yenilebilecek en iyi şey nedir ki acaba? <laughs>
Rarra, ne yapıyorsun?
Anneciğim, ben senin cep telefonunu kullanarak video çekecektim ama dışarıda kendin yap videosu çekecektim ama yağmur yağıyor.
<laughs>
O yüzden yapamam.
Bu kadar mı? Aa, sana bir teklifte bulunabilir miyim?
Hı?
Atıştırmalık bir şeyler yapacaktım. Sen de biraz ister misin? Ne dersin Rarra?
Evet! Lütfen anne, yapalım. Yay! Yaşasın, yaşasın! Tam zamanında anneciğim. Çünkü Anta'nın da karnı acıkmış. <laughs>
<laughs> Kim açmış bakayım, Anta mı Rarra mı?
Oh. <laughs> Bu Rarra'nınki.
<laughs> Tamam. Peki patlamış mısır yapmama yardım etsen nasıl olur? Ne dersin? Hı?
Wow!
<laughs>
Patlamış mısır mı? Harika anne, çok istiyorum.
Daha sonra sana patlamış mısır yapmayı anlatacağım, tamam mı?
Huhu!
Tamam. Hadi hadi hadi.
Hadi gidelim.
<laughs>
<laughs> Rarra'nın üretim zamanı. Bismillahirrahmanirrahim.
Hı? Ne oldu Rarra? Ters giden bir şey mi var?
Anne, patlamış mısırın tatlı olmasını isteyebilir miyim ki ben? Ayrıca rengarenk olmasını.
Hı? Rengarenk mi?
Hı hı.
Ve de tatlı.
Evet.
Harika fikir Rarra.
Evet.
Evet.
İşte. Bunu da ekleyebilirsin anne. İşte getirdim anne. <laughs>
Maşallah. Rarra buraya gel.
Ha? Tamam anne. Maşallah. Gökkuşağı. Bu gökkuşağı mı anne?
<laughs> Aynen öyle Rarracığım.
Wow.
Allah'ın yarattıkları her zaman için güzel ve kusursuzdur. Şu gökkuşağı da onlardan biridir.
Wow.
Rarra biliyor musun? Allah'ı hatırlamamız ve ona dua etmemiz gereken çok güzel bir şey görüyoruz.
Ha? Anne bu ne duası?
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena ma halakte haza batılen sübhaneke fekina azabennar.
Ha, evet evet.
<laughs> Pekala.
Ha?
Şimdi gel de patlamış mısırın tadını çıkaralım.
Yaşasın! Hadi yiyelim anne.
Hı hı.
Çok güzel gözüküyor. Patlamış mısır anne. <laughs> Önce Rarra denese olur mu? Bismillah. Ha. Hım, hım, hım. Leziz.
Ben de biraz denemeliyim değil mi?
<laughs> Tabii ki anne.
Bismillah.
Sen de biraz ister misin Anta? Hı?
Ey Rabbimiz! Bunları boşuna yaratmadın. Seni bütün noksanlardan uzak tutarız. Sen de bizi ateş azabından koru. Amin.